Hocam diğer soru şu şekilde. Çanta, gömlek, tişört gibi şeylere ya da arabanın arka camına Lafz-ı Celal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini yazmak, bunları üzerimize taşımak caiz midir?
Yani caiz değil diyemeyiz. Ama şu edebe daha yakındır bu Allah Teala ile. Yani bir saygısızlıktır. Yani ben tişörtümü Allah yazmışım. Ondan sonra ben ihtiyacım olur, halaya girerim. Yani bir yere girerim, orada müzik çalıyor. Yani bir mecliste oturmuşum, buramda Allah Celal yazmış, gıybet ediyorlar. Yani laubali konuşuyorlar. Onun için yüzükte bile lafz-ı celal olsa alimler mekruh görmüşler bunu. Çünkü insan bilmez, gaflete düşer girer, caiz değil. Arabaya gelirken niye koyuyorsun onu oraya? Beni kurusun diye. Allah'ın yazısı seni kurumaz. İman edeceksin, o Allah'a seni kurur. Ben evime hepsine la ilahe illallah duvarlara ayet çakayım, Kur'an asayım, amel etmese bu beni kurur mu? Kurumaz. Benim amelim beni kurur. O Kur'an'ın, o Allah'a inanıp onun gereğini yapacaksın. Yapmayı yerine getireceksin. Onun için bu cantalara koymak bence bunlardan uzak durmaktır. Uzak durmaktır, yapmamamak lazım. Bunların da ticaretini de yapmamak daha evledir tabi. Eğer kullanmak caiz değilse ticareti de terk etmesi daha evledir. Evet.